Arkadaşlar herkese merhaba. Bu mübarek Arife gününde öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Tuttuğunuz oruçların kabul olmasını ve ibadetlerinizin makbul kılınmasını canı yürekten diliyorum. Geçtiğimiz hafta video yapmadım. Ondan önceki haftaki videoda tüm rakamları, kapanışları aktardığımı düşünüyorum. Gelişmelerde de Twitter'dan sizlerle birlikte olmaya çalıştım. Bu hafta sonu hem dün ay kapanışları hem de bu hafta haftalık kapanışları alacağımızdan dolayı önemli. Şimdi Borsa İstanbul, Bitcoin, ons, altın, ons gümüş, platin ve gram ürünlerinin bizleri neler beklediğini, hangi kapanışlara ve hangi rakamlara dikkat etmemiz gerektiğini, nerede nasıl pozisyon alabileceğimizi ve nasıl işlemler açıp kapatabileceğimizi yatırım tavsiyesi olmadan kendi kişisel görüşlerim doğrultusunda sizlere aktarmaya çalışacağım. Borsa İstanbul'a başlıyorum. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi yükseliş beklentimiz olduğunu zaten geçmiş videoları izleyen arkadaşlarımız biliyorlar. Pozisyonlarımızı da buna göre almıştık ve bu yükselişi bekliyorduk. Neydi? 2200 bölgesi önemli bir direnç hattımızdı. Geçtiğimiz haftayı burada oyalanmalarla geçirse de daha sonra geldik ve burayı da kırarak üstünde kapanışlarımızı almaya başladık. Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz. Hareketimiz yukarı yönlü ve trendimiz kuvvetli şekilde ilerliyor. Buradan sonra ne olur, hangi rakamlara dikkat etmemiz gerekiyor? Geçtiğimiz videoda da söylediğimiz gibi 2300 seviyesine dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra buranın aşılması halinde 2400 hedef haline gelecektir. Arkadaşlardan sorular geliyor. Borsa İstanbul çok çıktı. Buradan bir düzeltme gelebilir mi? Sert bir hareket gelebilir mi? Gibi tedirgin yatırımcılarımız var. Zaten biz ne diyoruz? Bu yükselişlerde öncelikle kar realizasyonumuzu yapmamız gerekiyor belirli seviyelerde. Daha sonra düzeltme hareketlerinde de yine hareketin gelişmesi nasıl ilerliyorsa o şekilde pozisyon almaya devam etmeliyiz diye söylüyoruz. Borsa İstanbul'da önümüzdeki hafta bu siyahla çizdiğimiz ve önemli bir direnç seviyesi dediğimiz 2200 hattı destek olarak izlenecektir. Yani ne demek istiyorum? Buradaki hareket buradan gelip yine 2200 bölgesini destek olarak test edip hareketine devam edebilir. Bu yükselişin sağlığı açısından önemlidir.
Destek hatlarını test etmeden, yani şuradaki gibi mesela burada demiştik ki 2200 destek hattımızdır. Fakat altta 2165 desteğimiz vardı. Buranın üstünde tutundukça pozisyonlarımızı korumaya devam etmiştik. Burada da yine gelir 2200 seviyesini destek olarak test eder ve hareketini yukarı doğru sürdürürse biz de pozisyonlarımızı tutmaya devam edeceğiz. Ne zaman korkmalıyız? 2200 seviyesi altında günlük kapanışlar almaya başladığında biz de risk seviyemizi düşürmeye başlayabiliriz. Diğer açıdan ne zaman korkmaya başlayacağız? Hareket buradan yukarı doğru destekleri test etmeden sürekli yukarı doğru devam ederse, yani şurada gördüğünüz gibi geçmişte yaptığımız gibi sürekli böyle yükselmeye devam ederse bu yükseliş artık sağlıklı bir yükseliş olmaktan çıkacak ve anlayacağız ki bu çıkışın düzeltmesi sert olur. O yüzden biz de yükselişlerde daha yükselir mi diye bakmadan kademe satışlarımızı yaparak risklerimizi kısa vade tuttuğumuz hisselerde minimuma indirmeye çalışacağız. Yine tekrarlıyorum, hareket burada şu an devam ettiği gibi bazen destekleri test ede de bazen geri çekilmeler yaşaya yaşaya devam ettiği takdirde herhangi bir tedirginliğe gerek yok. Bu yükseliş eğilimi devam edecektir. Hemen Bitcoin'e geçiyorum. Bitcoin'de de yükseliş beklentimiz vardı. Nereden vardı? 38.500'den vardı. Daha sonrasında yukarıdan gelen kırmızı çizgimiz vardı. Neydi? O zamanki değerimiz 41.500 bölgesiydi. Bu bölge aşıldıktan sonra artık Bitcoin'e güvenli giriş alanıdır ve buradan sonra yükselişin devam etmesini bekliyorduk. Beklediğimiz doğrultuda gerçekleşti ve 48.000 seviyesinde önemli bir direnç hattı olan 48.000 seviyesine kadar bu yükseliş devam etti. Buradan bir düzeltme gelebilirdi. Özellikle hafta içinde Twitter'da da bunu çok paylaştım. Yine YouTube'da soran bir arkadaşımız vardı. Ona da cevaplan ya 48.000'den ya da 52.000'den bir düzeltme hareketi gelebilir. Fakat alttan gelen şu lacivertle gösterdiğimiz trend alanımızın altında günlük kapanış gelmeden Bitcoin'de trend bozulmuyor ve yükselişi eğilimi devam ediyor. Güncelde nedir bu rakamımız? 45.000 bölgesi. Bitcoin 45.000 altında gün kapanışları almaya başlamadıkça pozisyonlarımızda full çıkış önermiyorum ve kendim de yapmıyorum. Buradan yine 48.000 bölgesinde kar realize etmiştik ve bu geri çekilmelerde ettiğimiz karları tekrar sisteme dahil etme yoluna gittik.
Peki ilk kez Bitcoin'e yatırım yapacak arkadaşlar ve bu alana bu yükselişin ardından girmek isteyen dostlarımız ne yapacaklar? O zaman bu kademelerde tekrar bir değerlendirme yapıp akabinde yine 48.000 bölgesinin üstünde gün kapanışı aldığında ikinci kademe girişlerini yapabilirler. Şartımız nedir? 45.000 bölgesi altında stop olma şartı. Burada stop olma şartıyla yeni ürün değerlendirmesi yapabilirler. 48.000 bölgesi aşıldığında tekrar yine dediğim gibi öncelikle 52.000 bölgesinde bir direnç görecektir. Akabinde yükseliş devam etmesi halinde 55.000 diğer direnç alanımızdır. Dolar Türk Lirası'nda ise yine bir önceki videomuzda demiştik ki 14.80 alanının üstünde gün kapanışları gelmeden yeni bir giriş risklidir. Ama bu alan üstünde gün kapanışı bekleyince fırsatları kaçırma korkusu oluşuyor. Ama zaten fırsat bana göre kaçmıştır. O yüzden bu fırsatı değerlendirmek için alttan çizdiğimiz bu alanın gelmesini beklememiz gerekmektedir. Neydi bu alanımız? 14.50 bölgesiydi. Hafta içinde geldik ve gördüğünüz gibi milimetrik olarak bu hattımızı aşağıdan gelen lacivertle çizdiğimiz trend alanımızı test ettik ve üstünde tutunmaya devam ediyor. Bu alan üstünde önümüzdeki hafta 14.64 seviyesi bu alan, 14.65 bölgesi diyelim. Bu alan üstünde tutunan dolarda yukarı yönlü hareketin devamını bekleriz. Buradan değerlendiren arkadaşlarımızın üstten gelen, yani önümüzdeki hafta 14.78 bölgesi olarak adlandırabiliriz. 14.78 bölgesi üstünde alacağı kapanışla ikinci kademe girişleri yapmayı düşünmeleri gerekmektedir. 14.65 bölgesi kısa vadeciler için pozisyonu terk etme, yani stop bölgesi olarak değerlendirmelidir. Dediğim gibi bu lacivert alanın üstünde tutundukça dolarda aşağı yönlü bir hareketi beklemiyoruz. Bandımızın adı ne? Bandımızın adı yukarıda 15.30, aşağıda 13.90 bölgesi. Yani şimdi bu 13.90 bölgesi gelir mi dediğimiz zaman dediğim gibi bu lacivert çizgimizin öncelikle trendimizin kırılması gerekiyor ki alt rakamları konuşmaya başlayalım. Gram altın. Gram altında bu hafta çizgilerimizi biraz arttırdık. Size Rakamları ve beklentilerimizin nasıl oluştuğunu biraz daha detaylı anlatmak istiyorum gram altında. Ne diyorduk gram altında? Alttan gelen bu lacivert çizgimizin üstünde tutundukça yükseliş hareketinin devamını bekliyorduk. Nereye kadardı? 970 bölgesine kadar. Bu 970 bölgesinde çok uyarmıştım. Buradan en fazla gidebileceğimiz yer şurası 1043 bölgesi olabilir. O yüzden bu bölgelerde kademeli satışlar yapmanızı tavsiye etmiştim. Burada da ne var? Bahsettiğimizde 909 alanıydı. Yeni giriş yapmak isteyen dostlarımızın 909 üstündeki gün kapanışlarından sonra 970 satış hedefli yeni pozisyon almalarını önermiştim. Buradan da yine daha sonrasında bu alan geldiğinde bu alanın aşılmadan yeni bir giriş yapmanın riskli olduğunu, alt desteklerin beklenmesinin daha yerinde bir karar olacağını söylemiştim. Yine Twitter'da bu alan zorlandığında gün kapanışının gelmediğini, bu nedenle tekrar bir geri çekilme yaşanabileceğini aktardım. Daha dün yine acaba bu ürün gidiyor mu diye panik alımlar yapmaya çalışan dostlarımızı uyarmak için bu bölgenin üstünde gün kapanışı gelmeden yeni alım yapmanın riskli olacağını söylemiştim. Ne oldu? Yukarıdan gelen bu 909 hattımızı destek alanı olarak belirledik. Artık gördüğünüz gibi burayı hep destek olarak test ediyor ve yukarıya bir eğilim gösteriyor. Yukarıdan da kırmızıyla çizdiğimiz bir direnç alanı oluşturdu. Şimdi burada ne demek istiyoruz? Şunu diyorum, kırmızıyla çizdiğimiz bu alan üstünde 2 günlük kapanış gelmeden hareket aşağı yönlü devam etmektedir. Meyil aşağı yönlüdür. Tekrar bu destek hattı gelip test edilebilir. Nedir bu destek hattımız güncelde? Önümüzdeki hafta için 880 bölgesi. Bu alana yatırım yapmak isteyen dostların, ilk kez yatırım yapmak isteyen dostların değerlendirilebileceği alan burasıdır. Satış pozisyondaki arkadaşlara gerekli tavsiyeleri verdiğimi düşünüyorum. Bu saatten sonra sadece alış kısmında olan arkadaşlara tavsiye vermek istiyorum. Peki bu düşüş beklentimiz, yani bu 880 bölgesine geliş beklentimiz ne zaman son bulacak? Bu kırmızı hattımızın üstünde 2 günlük kapanış geldikten sonra. Yani sen gram düşer mi diyorsun? Evet, ben gram düşer diyorum. Ama ne zamana kadar? Bu kırmızı hat kırılana kadar. Sonra sen düşecek dedin, biz almadık ama işte şu rakam geldi 930 oldu diye geri bildirimler olmasın. Kırmızı hat kırılmadan düşüş beklentimiz mevcut.
İlk kadememizi dediğimiz gibi her zaman destek hattından değerlendirmekte yarar var. Ola ki bu destek hattının, şöyle söyleyelim, buradan destek hattını test ettiğinde aldık. Geldi ve burada kırdı. Bunun üstünde 2 günlük kapanış aldıktan sonra ikinci kadememizi aldık ve iyi bir ortalamayla gram altın yatırımcısı olduk. Şimdi buraya kadar bu hareketlerde hiçbir işlem yapmayan dostlarımız o zaman burası test edilirse yine ilk kademeyi alacak. Hareket buraya geldiğinde kırılım gelirse ikinci kademeyi, hayır, tekrardan aşağı doğru bir hareket gelir ve ileride kapanışlar geldikçe artık bu rakamımız azalıyor. Daha ileride önümüzdeki ay ortalarında bir daha test edilirse o zaman 870-865 bölgelerine kadar böyle ne zaman gelirse o güne kadar aşağı inecektir bu rakam. O zaman ikinci kadememizi de bu destek hattını test ettiğinde almak koşuluyla kademeli alımlardan vazgeçmiyoruz. Nereye kadar düşer sorusunun cevabını arkadaşlar yine tekrar ediyorum. Kırmızı hat kırılana kadar düşer. Nereye kadar olarak rakam olarak vermiyorum. Dediğim gibi kırmızı hattımız kırılana kadar düşüş eğilimi devam edecektir. Düşüş eğiliminin nerede biteceğini buradan kestirmek zor. Kapanışlar alındıkça rakamımız aşağı doğru gidecektir. O zaman bir de gümüş ons tarafına geçtik. Aslına bakarsanız altın ons tarafını değerlendirelim önce. Sonra gümüş ons tarafına geçeriz. Çünkü gram altından sonra altının ons tarafını değerlendirmesi daha iyi olacaktır. Ben açmıştım ama sanırım yanlışlıkla kapattım. Kusura bakmayın. Hemen ons altına geçelim. Ons altında da arkadaşlar yine bu görüntümüz. Düzeltelim. Nedir? 2070 bölgesinden geriye çekilişi bekledik ve ilk izleyeceğimiz alan buralardı ve buralarda destek direnç görevini görmeye devam ediyor. Hatta size geçtiğimiz videoda haftalıktan oluşan bu formasyonun düşüş formasyonu olduğunu ve bu düşüşün devam edebileceğini aktarmıştım. Şimdi bu düşüş eğilimi devam ediyor. Önümüzdeki hafta takip edeceğimiz rakam altta şu an için 1917 bölgesi. Bu alanın altında alacağı kapanışla düşüş eğilimi aşağı doğru devam edecektir. Kendi beklentim bu düşüşün bir müddet daha devam etmesi ons altında.
Nereye kadar sorusunun cevabı da şu an için alt destek olan 1850-40 bölgesine kadar bu düşüş devam edebilir. Tabii ki öncelikle 1890 bölgesindeki destek hattının kırılması gerekiyor. Peki eğer yukarı yönlenirse ve kapanış alırsa dikkat etmemiz gereken rakam nedir? 1965 bölgesi. 1965 bölgesi üstünde kapanışlar aldıktan sonra tekrar yükseliş eğilimine devam edecektir. Fibonacci ile düzeltme seviyelerini çekmiştik. Yine çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fibonacci'ye göre bu hareket 1999 2000 bölgesine kadar olabilecek hareket Fibonacci'nin düzeltme seviyelerine uygun bir düşüşün düzeltmesi olarak devam eder. Daha sonra zaten orta ve uzun vadede ons altında bu düzeltme hareketi bittikten sonra belki biraz bir müddet konsolide de olabilir. Bu düzeltme ve konsolide hareketi bittikten sonra tekrar ons altının yükseliş eğilimine döneceğini ve orta uzun vadede bu 2070 hedefinden daha yukarı rakamlara ulaşacağını söylemek istiyorum. Kısa vadede ise görüşümüz bu konsolide hareketinin ve düzeltmenin devam edeceği yönünde. 1960 üstünde kapanışları, gün kapanışlarını almadığı takdirde. Gümüşün ons tarafında da yine buralara kadar yükseliş beklemiştik. Buradan sonra bir düzeltme hareketi gelebilir dedik. Geldi, düzeltme hareketimiz başladı ve burada bir yine az önce gram altında anlattığım gibi bir düşen trend direnç alanı oluşturdu ve bu trende değdiğinde gördüğünüz gibi geri çekilmelerini yaşamaya devam ediyor. Nedir yukarıdaki alanımız? Şu an itibariyle 25-20 bölgesi. 25-20 altında fiyatlanan gümüş onsta aşağı yönlü hareketin devamını bekleriz. Nereye kadar sorusunun cevabı öncelikle 23-24 bölgesi, en altta da çok eskilerden takip eden arkadaşlarımız, videolarımızı izleyen arkadaşlarımız bilir. Burada lacivertle çizdiğimiz bir alan var. 23,5, 23.50 bölgesi güncel rakamımız. Kapanışlar alındıkça rakamımız artıyor. Bu bölgelere kadar üst direnç alanımız kırılmadıkça bu gevşeme hareketi devam edebilir arkadaşlar. Umarım bu söylediklerim doğru anlaşılıyordur. Sonra sen düşüş bekliyordun, bu yükseldi veya sen şöyle diyordun, böyle oldu diye geri dönüşler almamayı umuyorum.
Oradan da hemen platin ons tarafına geçelim. Platin ons tarafında eski trend alanlarımız geri geldi. Yukarıdan aylarca takip ettiğimiz bir trend alanımız vardı. Aşağıdan yine lacivertle çizdiğimiz yükselen bir trend alanımız vardı. Bu seviyeden 1200 seviyesinden gelip öncelikle demiştik ki 1030 seviyesi altında biraz negatife dönüyoruz ve 1030 seviyesi kırıldıktan sonra negatif alanda fiyatlamaya devam etti. Yukarıdan kırdığımız, öncesinden kırdığımız bu direnç alanı ve aşağıdan gelen destek alanımız aynı anda destek olarak test edilmeye başladı. İki yandan da destek olduğumuz için şu anda bu bölge, yani 970 bölgesi kuvvetli bir destek alanıdır platinin ons tarafında. Bu alan kırılmadan bu düşüşün devamını beklemeyiz. Buradan aldığı destekle yukarı öncelikle 1030 bölgesi üstünde, daha sonrasında da 1070 bölgesi üstünde alacağı kapanışlarla platinin ons tarafının artık düşüş eğilimini bitirdiğini ve yükselişe geçtiğini söyleyebiliriz. Altta takip ettiğimiz önemli rakamımız 970 dolar, yukarıda 1030 ve 1070 bölgeleri platinin ons tarafı. Bu destek alanı kırılırsa takip edeceğimiz alanımız ise 920 dolar bölgesi. Tekrar ediyorum, kırılırsa, kırılmadığı müddetçe buradan yukarı yönlü bu destekten alacağı kuvvetle bir hareketini bekleriz. Teyidi de öncelikle 1030 dolar üstü kapanışlardır. Platinin gram tarafında da yine yukarıdan gelen bir direnç hattımız var ve gördüğünüz gibi bu direnç hattının zorlamaları geldi. Şu anda da üstünde mum oluşturmaya başladı. Fakat grafiğimiz 4 saatlikte olduğu için bu kapanışın gün kapanışları olarak gelmesi gerekmektedir. Nedir alanımız? 473 bölgesi. 473 bölgesi üstünde alacağı kapanışlarla platinin gram tarafında hareket yukarı yönlü eğilimine geçecektir. Altta ise eskiden takip ettiğimiz bir kanal hareketimiz vardı. Geldik ve bu kanalın içine kadar iğne şeklinde bir hareketi yaptıktan sonra dönüş mum formasyonu oluşturdu ve buralara kadar bir yükselişini gerçekleştirdi. Dediğim gibi bu alana yeni yatırım yapmak isteyen ve bu desteği değerlendirmemiş dostların 473 üstünde gün kapanışlarını beklemesi gerekiyor.
Gümüşün gram tarafında ise yine gram altında benzer oluşumumuz vardı. Ne diyorduk? Bu lacivert alanın üstünde devam ettiği sürece gümüşün gram tarafında yükseliş eğilimi devam ediyordu. 12.50 bölgesi direnç hattımızda önemli bir direnç hattımız. Bu alandan gördüğü dirençle yine gram altında 909 bölgesi dediğimiz gibi gümüşün gram tarafında da o zamanlar 11.65 bölgesini destek ve direnç hattı olarak bu sefer de düşen bir kanala dönüştü. Yine aşağıda destek olarak burayı test edip yukarı doğru eğilimini sürdürüyor. Yukarıda 11.78. 11.78 üstünde gümüşün gram tarafında gelebilecek gün kapanışlarından sonra gümüşün gram tarafının yükseliş eğilimine döndüğünü söyleyebiliriz. Bu alan üstünde kapanış almadıkça tekrar bu alt desteği deneme olasılığı devam ediyor. O yüzden bu alana yeni yatırım yapacak dostlarımızın bu alanları, destek alanlarını kademe olarak değerlendirmeleri, yukarıdaki 11.78 üstündeki kırılımdan sonra da diğer kademelerini şekillendirmeleri gerekmektedir. Elinde ürün olan dostlarımızın ise bu alanlarda satış yapmadılarsa buradan sonra satış yönündeki pozisyonlarının riskli olacağını aktarmak isterim. Yatırımlarınızın bereketli, kararlarınızın isabetli olmasını diliyorum. Hoşça kalın.